Hangilerinin doğru olduğu sorgulanmış, sürtünmelerde önemsiz kabul edilmiş. Şimdi ilk olarak şunu görelim. İki topum var ve özdeş toplar. Özdeş toplar demek eşit kütleli demek. Eşit kütleli cisimler birbiriyle merkezi esnek çarpışma yaptığında hızlarını birbirine aktarırlar. O zaman burayı tanımlarken hani bu bir özel durum. M bir eşittir M iki ise hızları aktaracaklar. Bunu hemen yazıyorum. Hızları birbirine aktarır diyorum ve bundan sonrası için bakıyorum artık. Mavi topum ters yönde V büyüklüğündeki hız ile kırmızı topum ters yönde iki V büyüklüğündeki hız ile yollarına devam edecek. Bunu buldum. Güzel. Bundan sonra diyor ki birinci öncülüm. Mavi topun çarpışmadan önceki momentumu çarpışmadan sonraki momentumundan büyüktür. Şimdi hemen yazıyorum. P mavi ilk momentumumun büyüklüğü. Kütlesi eşitti M çarpı iki V idi. Son momentumuna bakıyorum mavi topun. P mavi son aynı kütledeyim. Hızımın büyüklüğü V kadar oldu. İlk momentumum son momentumdan büyüklük olarak daha fazla. Öyleyse birinci öncülüm doğru arkadaşım. İkinci öncüle bakıyorum. Mavi topun çarpışmadan önceki kinetik enerjisi kırmızı topun çarpışmadan sonraki kinetik enerjisine eşittir. Yine ben ilk olarak mavi topun kinetik enerjisini, hangisini? Çarpışmadan önceki kinetik enerjisini bir bölü iki M çarpı iki V'nin karesi olarak tanımladım. Kırmızı topun çarpışmadan sonraki bakıyorum E kinetik kırmızı ve sonraki bir bölü iki çarpı M çarpı ne olacak? iki V'nin karesi olacak. Çarpışmadan sonraki hız büyüklüğüne bakmak zorundayım. Eşittir demiş. O zaman ikinci öncülüm de doğru oldu. Üçüncüye bakıyorum. Kırmızı ve mavi toplardan oluşan sistemde momentum korunmuş mu? Ee, arkadaşım dışarıdan herhangi bir etki yok. Dışarıdan herhangi bir etki olmadığı sürece çarpışmanın türü ne olursa olsun momentum zaten korunurdu. Tüm çarpışmalarda momentum korunur. Öyleyse bu da doğru cevaptır. Yani bu sorunun doğru cevabı bir, iki ve üç seçeneğidir ki elde.